Dünya ilk başta basit gibi görünen ama derinleştikçe karmaşıklaşan ikiliklerle dolu. Gece ve gündüz, iyi ve kötü, ruh ve beden, ışık ve karanlık. Hayatımızın her alanında karşımıza çıkan bu karşıtlıklar sadece doğada ya da insan ilişkilerinde değil, inanç sistemlerinin ve düşünce tarihinin de merkezine yerleşmiş durumda. Ve bu ikilikleri anlamaya çalışırken karşımıza çıkan en temel kavramlardan biri düalizm. Düalizm kelime anlamıyla ikilik demek ama burada sadece iki şeyin varlığından değil, bu iki şeyin birbirine karşıt, bazen düşman, bazen tamamlayıcı olduğuna inanılmasından söz ediyoruz. Kozmosun temeline yerleştirilmiş iki ilke. Biri aydınlıksa diğeri karanlık, biri iyi ise diğeri kötü, biri maddi ise diğeri manevi. Ve insanlık tarihinin büyük bir bölümü bu iki güç arasındaki dengeyi, savaşı ya da ilişkilenmeyi anlamaya çalışmakla geçmiş. Bu fikir tek bir coğrafyaya ya da dine özgü değil. Zerdüştlükten Taoizme, gnostik inançlardan felsefi düşünceye kadar çok geniş bir yelpazede karşımıza çıkıyor. Bazı kültürlerde bu iki güç birbirine karşıt ama eşit. Bazılarında biri daha üstün ama diğeri vazgeçilmez. Bazı yerlerde bu ikilik tanrılar arasında kurulmuş, bazen de insanın kendi iç dünyasına taşınmış. Ama şu soruyu sormadan edemiyoruz. Neden bu kadar yaygın? Neden insan zihni her şeyi iki kutba ayırma eğiliminde ve bu iki kutup arasında kalan alanlar ne oluyor? Bu videoda işte bu soruların peşine düşeceğiz. Yalnızca inanç sistemlerine değil, düşünce tarihine, felsefeye, kültüre, hatta bireysel deneyimlere uzanacağız. Amacımız bir inancı savunmak ya da yargılamak değil. Tıpkı bir düşünce arkeoloğu gibi kavramların katmanlarını kazıyarak anlamaya çalışmak. Düalizm sadece tanrıların ya da evrenin değil, insanın kendi iç dünyasının da yapısına dair çok şey söylüyor ve belki de bu yüzden yüzyıllar geçse de bu düşünce biçimi hala bizimle. Belki bir yanılsama, belki de evrenin kendine ait gerçekliği. Ama kesin olan bir şey var. Düalizm, düşünce tarihinin en köklü, en tartışmalı ve en ilham verici fikirlerinden biri. Hep söylüyoruz, yine söyleyelim. Bu videoda ele alacağımız kavramlar herhangi bir dini inanç sistemi ya da teolojik iddiaları ile ilgili değil. Yani burada bir inancı savunmak, yanlışlamak ya da doğrulamak gibi bir amacımız yok. Biz konuyu dinler tarihi, felsefe ve düşünce tarihi gibi disiplinlerin penceresinden kültürel ve tarihsel bir olgu olarak inceliyoruz. Sıradan bir insan olarak. Çünkü kavramlar içinde doğdukları çağın sorularına cevap vermeye çalışırken biçimleniyor. Biz de bu kavramların izini sürerek insanın evreni ve kendini anlama çabasını anlamaya çalışıyoruz. Bu bir iman meselesi değil, bu insanlık tarihini anlama meselesi. Dolayısıyla burada konuşulanlar herhangi bir dogmayı hedef almaz. Bir düşünce geleneğini tanımaya yöneliktir. Şimdi bu uzun ve kadim düşünce yolculuğuna gelin birlikte çıkalım.
Tarihin tozlu katmanlarını aralamaya başladığımızda karşımıza çıkan ilk şeylerden biri şu olur. İnsan zihni evreni anlamlandırmak için sık sık kutuplara başvurmuş. Bu kutupların izini sürmeye kalktığımızda ise bizi M.Ö. 2. bin yıla kadar uzanan kadim bir coğrafya karşılar: Antik İran. Çünkü düalist düşüncenin en sistematik, en belirgin biçimde ortaya çıktığı yerlerden biri tam da burasıdır. İşte bu noktada Zerdüştlük sadece İran'ın değil, dünyanın en eski düalist inanç sistemlerinden biri olarak karşımıza çıkar. Zerdüşt peygamberin öğretilerine dayanan bu inanç evreni temel bir mücadele üzerine kurar. Işık ve karanlık, iyilik ve kötülük, Ahura Mazda ve Angra Mainyu. Burada iki ilke vardır ve bu ilkeler kozmosun temelini oluşturur. Biri yaratıcı, düzenli ve aydınlık olan, diğeri yıkıcı, kaotik ve karanlık. Bu düalizm sadece soyut bir felsefe değil, gündelik hayatın da ta kendisidir. İnsan bu iki güç arasında bir tercihle karşı karşıyadır. Tarafsızlık yoktur. Ya ışığın safındasındır ya da karanlığın. İşte bu netlik Zerdüştlüğü diğer inanç sistemlerinden ayırır. Tanrılar hiyerarşisi yerine ahlaki bir ikilik sunar ve bu ikilik hem bireyin hem de toplumun kaderini belirler. Peki ya daha eski dönemler? Zerdüştlüğü etkileyen unsurları anlamak için daha da derine inmemiz gerekiyor. Antik Mezopotamya bu konuda oldukça zengin bir mirasa sahip. Sümerlilerden Babil'e, Asur'dan Akatlara kadar uzanan bu medeniyetler evreni genellikle kaosla düzenin mücadelesi şeklinde betimlemişlerdi. Tanrılar arasında yaşanan çatışmalar göksel düzenin kurulmasını simgelerdi. Bu inançlar doğrudan bir düalizm sunmaz belki ama bir ön düalist bilinç inşa eder. Tiamat'la Marduk'un savaşı gibi mitler ışık karanlık ikilemini henüz adlandırılmamış haliyle sahneye taşır. Aynı dönemde antik İran halklarının mitolojik evreninde de iyi ve kötü ruhlar, yeryüzüyle yeraltı arasında süren mücadeleler, doğa olaylarının zıtlığı üzerinden şekillenen anlatılar karşımıza çıkar. Bu anlatılar zamanla daha sistematik bir ikilik anlayışına dönüşür ve böylece Zerdüştlük bu zengin kültürel ve dini tortuların üzerine kurulmuş olur. Kısacası düalist düşünce bir anda ortaya çıkmamıştır. O uzun yıllar boyunca şekillenmiş bir zihinsel arayışın ürünüdür. İnsanlığın neden kötülük var, neden acı çekiyoruz gibi sorulara verdiği kadim cevaplardan biridir ve belki de bu yüzden bugün hala geçerliliğini korur. Platon'un düşünce dünyasında gerçek ikiye bölünmüştür. Bir yanda değişmeyen, mükemmel ve ebedi olan idealar dünyası, diğer yanda ise geçici, yanıltıcı ve eksik olan maddi dünya. Bu ayrım yalnızca felsefi bir sınıflama değil, aynı zamanda metafizik bir konumlandırmadır. Platon'a göre gerçek bilgi duyularla algılanan dünyadan değil, akılla kavranan idealar dünyasından gelir. Bu haliyle Platon maddi olanı daha aşağıda, ruhani olanı daha yukarıda konumlandırarak düalist bir bakış sunar. Bu yaklaşım özellikle Hristiyan düşünce geleneğinde yankı bulmuş ve beden-ruh ikiliğiyle beslenmiştir. Ama belki de düalizmin bu çizgiden daha da keskinleştiği yer Maniheizm'dir. Mani, 3. yüzyılda ortaya koyduğu öğretiyle evreni ışık ve karanlığın, iyilik ve kötülüğün ebedi çatışma alanı olarak tarif etti. Ona göre bu iki varlık, yani ışık ve karanlık, başlangıçtan beri vardır ve biri diğerini yaratmamıştır. Yani bu mutlak bir düalizmdir. Tanrı sadece iyiliğin temsilcisi değil, kötülük de kendi başına bir güçtür. Mani'nin sistemi Zerdüştlük'ten etkilenmiş olsa da onu metafizik bir düzleme taşıyarak çok daha sistematik ve katı bir ikilik anlayışı inşa etti. Platon'un ikiliği bilgiyi ve gerçekliği açıklamak için bir araçken Mani'nin ikiliği evrensel varoluşun bizzat doğasını anlatır. Bu yönüyle baktığımızda biri felsefi bir model, diğeri kozmolojik bir inanç sistemidir ama ikisinde de ortak bir zemin vardır. Ortak zeminde buluşurlar. Dünya bir çatışma alanıdır ve insan bu çatışmanın tam ortasındadır. İnsanlık tarihinin pek çok döneminde bu iki varlık düşüncesi ahlaki sistemleri şekillendirmiştir. İyiye yönelmek, karanlıktan kaçınmak, ruhu yüceltmek ve maddeyi küçümsemek gibi öğretiler doğrudan bu düalist anlayışın uzantısıdır. Bugün hala bu iki dünya arasında bir yerdeyiz. Maddi dünyanın ağırlığını taşıyor ama manevi bir hakikatin de peşinden koşuyoruz. Belki de düalizmin asıl etkisi bize bu gerilimi sorgulamaya itmesidir. Tarihin belirli bir noktasında klasik dini yapılar insanın varoluş sancısına tam olarak yanıt veremez hale geldiğinde arayış daha içsel, daha radikal bir yön aldı. İşte bu noktada karşımıza gnostisizm çıkar. Sadece bir inanç değil, bir bilgi arayışı. Ancak bu bilgi dış dünyada değil, iç dünyada aranır. Gnostik düşünceye göre evren iki temel gerçeklik üzerine kuruludur. Işık ve karanlık, hakikat ve illüzyon, ruh ve madde. Ve bu ayrım sıradan bir metafor değildir. Gnostikler için madde kötüdür. Çünkü evreni yaratan tanrı ya da daha doğrusu onlara göre sahte tanrı kusurludur. Hatta kötücül bile olabilir. Bu tanrı gnostik metinlerde genellikle Demiurgos olarak adlandırılır. Evreni yaratan ama gerçeği bilmeyen, hakikatin kaynağından kopuk bir varlıktır o. Bu yüzden dünya adaletsizlikle, acıyla ve çürümeyle doludur. Gerçek tanrı ise aşkın bir varlıktır. Maddi evrenin ötesindedir ve insanın içinde kıvılcım, yani ruh bu aşkın varlığa aittir. İşte bu yüzden gnostisizm tam anlamıyla bir kurtuluş düşüncesidir. Ruh bu çürük dünyadan, bu sahte tanrının hapishanesinden kaçmalıdır. Bilgi yani gnosis bu kurtuluşun anahtarıdır. Ritüeller, ibadet ya da dogmalar değil. Sadece içsel uyanış. Bu düşünceler erken Hristiyanlıkla temas ettiğinde büyük bir kırılma yarattı. Çünkü Gnostikler eski ahitin tanrısını da sahte tanrı olarak görürler. İsa'nın gelişi sadece kurtuluş değil, aynı zamanda bu sahte yaratıcıya karşı ruhu uyandırmak içindir. Bu görüşler elbette kilise otoriteleri için kabul edilebilir değildir. Bu yüzden gnostik metinlerin çoğu yok edilir, sapkınlık olarak damgalanır. Ama fikirler kolay ölmez ya da ünlü replikle fikirlere kurşun işlemez. Gnostisizmin yankıları Orta Çağ'da yeniden ortaya çıkar. Bu kez Katarlarda. Güney Fransa ve Kuzey İtalya'da etkili olan bu topluluk evrenin iki temel ilkeye bölündüğüne inanır. Bir yanda iyilik ve ışık tanrısı, diğer yanda dünya ile bedeni yaratan karanlık güç. Bu görüşleri yüzünden Katolik Kilisesi'nin hedefi haline gelirler. 13. yüzyılda başlatılan Albigensian Haçlı Seferi yalnızca askeri bir operasyon değil, aynı zamanda düalist bir dünya görüşüne karşı yürütülen ideolojik bir savaştır. Ama şunu da söylemek gerek. Gnostik düşünce ve Hristiyan düalizmi sadece teolojik farklılıklar değildir. Onlar insanın evrendeki yerini, beden-ruh ilişkisini, kötülüğün kökenini sorgulayan varoluşsal felsefelerdir. Belki bu yüzden bugün modern ruhsal arayışlarda hala yankı buluyor bu düşünceler. Batı dünyasında düalizm çoğu zaman bir mücadele, bir savaş olarak algılanmıştır. Işık karanlığa karşı, iyi kötüye karşı, ruh maddeye karşı ama Doğu felsefesine baktığımızda düalizm yine karşımıza çıkar fakat bu kez karanlıkla aydınlık birbirine karşı değil, birbirini tamamlar. Çin felsefesinin en ikonik sembolü olan Yin Yang aslında dünyayı okuma biçimidir. Siyah ve beyazın bir daire içinde birbirine sarıldığı bu sembol evrenin iki temel gücünü temsil eder. Yin dişil, karanlık, pasif, yang eril, aydınlık, aktif. Ama işin ilginç yanı şu, yin'in içinde bir parça yang vardır, yang'ın içinde de bir parça yin. Yani hiçbir şey mutlak değildir. Karşıtlık aslında sürekli bir akış ve dönüşüm halindedir. Doğu'nun bu düalist yaklaşımı batıdaki sert ikiliklerden çok daha esnektir. Taoist düşüncede yin ve yang çatışmaz, dans eder. Gece ile gündüz gibi, mevsimler gibi birbirlerini takip eder, birbirlerinin içine sızar ve sürekli birbirlerine dönüşürler. Bu yüzden Taoizm'de amaç bir tarafı seçmek ya da bir tarafı yok etmek değildir. Dengeyi bulmaktır. Çünkü dengede huzur vardır, uyum vardır. Bu düşüncenin etkisini sadece felsefede değil, Çin tıbbından dövüş sanatlarına kadar pek çok alanda görebiliriz. Akupunkturda vücudun yin-yang dengesi üzerine çalışılır. Tai Chi'de hareketler yin ve yang'ın akışını taklit eder. Her şey birbiriyle ilişkilidir. Hiçbir şey tek başına anlam taşımaz. Doğu ve Batı düalizmlerinin farkı tam da burada çıkar ortaya. Batı'da genellikle biri iyi, diğeri kötü olan bir ikilik varken Doğu'da iyi ve kötü yoktur. Varlık ve yokluk vardır. Varlık yoklukla, yokluk da varlıkla tanımlanır. Birinin varlığı diğerini mümkün kılar ve bu döngü evrenin işleyişinin ta kendisidir. Bu yüzden Yin Yang sadece bir felsefi kavram da değil, aynı zamanda bir yaşam sanatı. Evrenin zıtlıklarını kabul edip bu zıtlıkların uyumunu yakalamak. Doğu düalizmi bize şunu öğretiyor. İki karşıt güç ancak birbirine sarıldığında anlamlıdır. Düalizm deyince akla gelen ilk isimlerden biri kuşkusuz Descartes. 17. yüzyılda yaşayan bu Fransız filozof sadece düşünüyorum, öyleyse varım cümlesiyle değil, aynı zamanda modern felsefenin en büyük ayrımlarından birini ortaya koymasıyla da bilinir. Zihin ve beden ya da bir diğer deyişle ruhsal olanla fiziksel olanın ayrımı. Descartes'e göre zihin, yani düşüncelerimiz, hislerimiz, bilincimiz maddeden tamamen farklı bir doğaya sahiptir. Zihin düşünür ama yer kaplamaz. Bedense yer kaplar ama düşünemez. Yani insan bu iki ayrı şeyin birleşiminden oluşur. Bir yanda düşünen bir özne, öte yanda uzamda yer kaplayan bir nesne. Bu düşünce modern Batı felsefesinde derin izler bıraktı. Descartes'in bu ayrımı sadece felsefi değil, aynı zamanda bilimsel bir paradigma değişimi yarattı. Beden artık gözlemlenebilir, ölçülebilir bir nesne haline geldi. Zihinse daha çok dil, etik ve bireysel deneyim alanına itildi. Bu ayrım modern psikolojiden nörobilime, yapay zeka tartışmalarından sinir bilime kadar birçok alanda hala etkisini sürdürüyor. Ama tabii bu kadar keskin bir ayrım beraberinde birçok soruyu da getirdi. Zihin maddeden farklıysa peki bu iki ayrı şey nasıl etkileşime giriyor? Düşüncelerimiz nasıl olup da bedenimizi harekete geçiriyor? Ya da acı çekmek gibi bir deneyim yalnızca fiziksel bir olay mı yoksa zihinsel bir süreç mi? Bu sorular hala felsefenin en temel tartışmalarından bazıları. İşin ilginç yanı şu, Descartes'in bu ayrımı bir anlamda Batı düşüncesinin metafizikten bilime geçişinde bir köprü oldu. Artık beden doğa bilimlerinin konusu olabiliyordu. Ruh ya da zihin ise daha çok inanç, ahlak ya da bireysel iç dünya ile ilişkilendirildi. Bu da insanı kendi içiyle ve dış dünya ile olan ilişkisinde ikiye böldü. Bu ikilik batıdaki birey anlayışının da temel taşlarından biri haline geldi. İnsan artık sadece bir beden değil, aynı zamanda düşünen, hisseden, sorgulayan bir zihin. Ama bu zihin beden ayrımı zamanla da eleştirilmeye başlandı. Özellikle 20. yüzyılda felsefede bu ayrımın yapaylığı üzerine çok şey söylendi. Çünkü insan deneyimi çoğu zaman bu kadar keskin sınırlarla ayrılmıyor. Sonuç olarak Descartes'in açtığı bu kapı düalizmin yalnızca dini ya da mitolojik değil, aynı zamanda felsefi ve bilimsel bir mesele olduğunu da gösterdi. Zihin ve beden hala bir araya getirmeye çalıştığımız o iki ayrı parça.
Düalizm sadece eski metinlerde, felsefe kitaplarında ya da teolojik tartışmalarda karşımıza çıkan kuru bir kavram değil. Aksine onun etkisini neredeyse her yerde görebiliyoruz. Sanatta, edebiyatta, sinemada, hatta gündelik konuşmalarımızda bile. Çünkü zıtlıklar üzerine kurulu bir dünya algısı hem anlaşılması kolaydır hem de dramatik olarak çok güçlüdür. İyi ile kötünün savaşı, ışığın karanlığı kovması, kurtuluşun cehennemden geçmesi. Tüm bunlar düalist düşüncenin kültürel miraslarıdır. Dini düzlemde baktığımızda özellikle tek tanrılı dinlerde düalist yapıların izleri oldukça belirgindir. Elbette bu dinler Tanrı'nın mutlak birliğini savunur. Ancak anlatıların içinde sıklıkla karşılaştığımız şeytan figürü bu birlik içinde bir karşıtlık yaratır. Tanrı ve şeytan, cennet ve cehennem, kurtuluş ve günah, iman ve sapkınlık. Tüm bu ikilikler aslında insanın içsel dünyasında yaşadığı çatışmaların dışa vurumudur. Bu dini anlatılar zamanla sadece ibadet ya da inanç sistemleriyle sınırlı kalmaz. Toplumların etik sistemlerini, hukuk anlayışlarını ve hatta bireylerin kimlik inşasını da etkiler. Örneğin günah kavramı üzerinden şekillenen bir dünya görüşü insanı sürekli içsel bir muhasebenin içine çeker. Kurtuluşsa ancak belirli bir yolun takip edilmesiyle mümkündür. Böylece iyi ve kötü arasında bir yol seçme zorunluluğu ortaya çıkar. Bu da düalizmin bireysel düzeyde nasıl güçlü bir yönlendirici olabileceğini gösterir. Ama düalizmin en çok sahne aldığı yer belki de sanat ve popüler kültür. Yüzüklerin Efendisi'nden Star Wars'a, Marvel evreninden klasik romanlara kadar pek çok eserde karanlık ve aydınlık, kaos ve düzen, kötülük ve iyilik arasındaki mücadeleyi izleriz. Bu hikayeler genellikle kişisel gelişim, fedakarlık, yeniden doğuş ve anlam arayışı gibi temaları işler. Çünkü düalizm hem bireysel hem kolektif düzlemde bir denge arayışını temsil eder. Öte yandan bu ikilik bazen fazla katı ve indirgemeci olabilir. Özellikle modern düşünce artık sadece siyah beyaz değil, gri alanları da görmeye daha yatkın. Kötülük mutlak bir varlık değil. Belki de iyilikten sapma bir eksiklik ya da sistemsel bir sonuç olabilir ya da iyi bildiğimiz şey başka bir bağlamda yıkıcı bir etkiye neden olabilir. Bu yüzden günümüzde sanat ve edebiyatta da bu net ayrımlar giderek bulanıklaşıyor. Yine de düalist yapı anlatı kurmak, anlam üretmek ve çözümleme yapmak için hala çok güçlü bir çerçeve sunuyor. Bu da onun kolay kolay yok olmayacağını gösteriyor. Düalizm insan zihninin en eski alışkanlıklarından biri olabilir. İyi ve kötü, beden ve ruh, akıl ve duygu, ışık ve karanlık binlerce yıl boyunca hem inanç sistemleri hem de felsefi düşünce bu ikilikler etrafında şekillendi. Ancak özellikle modern çağla birlikte bu net ayrımlar sorgulanmaya başladı. Zihinle maddeyi, keskin çizgilerle ayırmak hala mümkün mü? Ya da iyi ve kötü dediğimiz şeyler gerçekten birbirinden mutlak şekilde kopuk mu? Bu eleştirilerin felsefede belki de en somut hali Spinoza gibi düşüncelerde ortaya çıkar. Spinoza'ya göre evren Tanrı'dan ayrı bir şey değildir. Yani her şey tek bir tözden meydana gelir. Zihin ve madde bu tek tözün iki ayrı görünümüdür. Bu anlayış düalizmi değil, monizmi savunur. Yani çoklukların ardında yatan tek bir hakikati. Yine modern bilimde de bu tür ikilikler zorlanır. Kuantum fiziği bir parçacığın hem dalga hem de tanecik olabildiğini söylerken klasik ayrımların ne kadar yetersiz kaldığını gösterir. Psikolojide ise insan davranışları salt akılla ya da salt duyguyla açıklanamaz. Zihin, beden, çevre ve kültür iç içe geçmiş karmaşık bir sistemdir. Yani artık ya o ya bu demek yerine hem o hem bu demek gerekiyor olabilir. Modern felsefe de bu yönde bir evrim yaşar. Postmodern düşünürler büyük ikilik ayrıntılarına kuşkuyla yaklaşır. Doğru yanlış, erkek kadın, doğu batı gibi ikiliklerin aslında iktidar ilişkilerinin bir uzantısı olduğunu savunurlar. Düalizmin bir düşünme biçimi değil, bir tahakküm aracı olduğunu iddia ederler. Bu nedenle çağdaş düşünce düalizmi aşmak yerine onu çözümlemek ve yeniden yorumlamak derdinde. Bir başka önemli nokta da günümüz kültüründe karmaşıklığın artık bir tehdit değil bir zenginlik olarak görülmesidir. Artık gri alanlar sadece mümkünü değil, gerçeğin ta kendisini temsil ediyor. Kötü karakterlerin iyi yanları, kahramanların kusurları, çok katmanlı anlatılar, melez kimlikler, geçişken toplumsal roller, bunların hepsi katı düalist bakışın aşılmasının da örnekleri. Bugünlerde artık ışıkla karanlığın savaşı değil, ışığın içindeki karanlık, karanlığın içindeki ışık konuşuluyor. Belki de en büyük dönüşüm de burada gizli. Düalizmin basit karşıtlıklarının ötesine geçmek, çelişkiyi bir arıza değil, bir doğa yasası olarak görmek. Ve belki de bu düalizmin sonu değil ama evrimi. Bugün artık düalizmi yalnızca antik dinlerde ya da klasik felsefede aramıyoruz. Günümüzde bu düşünceyle bilimin kalbinde bile karşılaşıyoruz. Descartes'in zihin beden ikiliği modern nörobilimde hala yankılanıyor. Bilinç dediğimiz şey yalnızca beynin kimyasından mı ibaret, yoksa ben dediğimiz varlık fiziki dünyadan bağımsız bir özü mü barındırıyor? Nörobilim bu sorulara yanıt ararken yapay zeka araştırmaları da başka bir tartışmayı gündeme getiriyor. Bilinç yapay olarak üretilebilir mi? Bir makina düşünebilir mi yoksa sadece algoritmaları mı takip eder? Eğer insan zihni yalnızca fiziksel süreçlerden ibaretse o zaman insanla yapay zeka arasında hangi çizgi kalır ki? Bu sorular zihinle madde arasındaki sınırları yeniden düşünmemizi sağlıyor ve bu da düalizmin hala çözülmemiş bir mesele olduğunu gösteriyor. Belki de gelecekte bu ikiliyi aşmanın yolları sadece felsefi değil, bilimsel gelişmelerle de şekillenecek.
Düalizmin etkileri yalnızca kozmolojik anlatılarla sınırlı kalmaz. Söyledik, bu ikilikler bireyin iç dünyasında da derin izler bırakır. İyi ve kötü, ışık ve karanlık, benlik ve gölge. Bunlar sadece mitolojinin değil, insan psikolojisinin de temel çatışmalarıdır. Carl Gustav Jung'un gölge arketipi kavramı düalist yapının insan ruhundaki yansımasına güçlü bir örnek sunar. Jung'a göre insan bilinçli benliğinin dışında bastırılmış, kabul etmediği veya yüzleşmek istemediği bir yön taşır. Gölgesi. Bu gölge kişinin içindeki karanlık kardeştir ve iyi ile kötü arasındaki içsel çatışmanın başat aktörüdür. Modern psikoloji ve bu yönün bastırıldıkça daha da güçlendiğini ve bastırılanla yüzleşmenin bireyin bütünleşmesi için gerekli olduğunu savunur. Yani içsel bir aydınlık karanlık dengesinin sağlanması bireyin olgunlaşma sürecinde kaçınılmazdır. Bu bağlamda düalizm sadece evrenin yapısına dair bir bakış değil, aynı zamanda ahlaki kararlarımızın, içsel mücadelelerimizin ve kim olduğumuza dair düşüncelerimizin de zeminidir. Filmlerde gördüğümüz kahramanlarla anti kahramanların çatışması, kişisel etik seçimlerimizdeki gri alanlar ve vicdanla arzular arasında kalma hali hepsi bu kadim ikili yapının modern iz düşümleridir. Dolayısıyla düalizm sadece dışsal değil, aynı zamanda içsel bir haritadır ve bu harita insanın hem kendini hem dünyayı anlamasında yönünü tayin ettiği bir pusula olabilir. Düalist düşünce yüzyıllar boyunca evreni iki ayrı ve çoğunlukla çatışan ilkeye indirgemiş olsa da bazı düşünce sistemleri bu ayrımı aşmayı hedeflemiştir. Bu noktada karşımıza çıkan üç önemli yaklaşım var: Panteizm, panenteizm ve non-dualizm. Panteizm anlatmıştık, evrenle Tanrı'yı özdeş sayar. Varlık birdir ve bu birliğin kendisi kutsaldır. Bu düşünce yapısında iyi kötü ayrımı mutlak bir karşıtlıktan çok aynı bütünün iki farklı yönü olarak görülür. Tıpkı doğada ölüm ve yaşamın birbirini beslemesi gibi. Karşıtlıklar da aynı organizmanın parçasıdır. Bu arada buralara bir yere linki bırakıyorum. Panteizm videomuzu izlersiniz. Panenteizmde ise Tanrı'nın evrenden büyük olduğunu, evrenin Tanrı'nın içinde var olduğunu öne sürer. Bu yaklaşımda ikilik korunur ama zıtlıklar bir kapsayıcı bütünün içindedir. Karanlık bile o bütünün bir yönüdür. Yok edilmesi gereken değil, anlaşılması gereken bir unsurdur. Non-dualizm özellikle Advaita Vedanta gibi Hint felsefelerinde karşımıza çıkan tüm ayrımların bir yanılsama olduğunu savunur. Ruh ve madde, ben ve öteki, iyi ve kötü, bunların hepsi zihinsel kategorilerdir ve gerçekte yalnızca tek bir öz vardır. İkilik yalnızca görünüştedir. Hakikat birliktir. Bu yaklaşımlar düalizmin karşısına bir tür sentez koyar. İkilikleri reddetmezler ama onları aşarak bir bütünlük anlayışına varmaya çalışırlar. Bu da insanın hem düşünsel hem ruhsal evriminde yeni bir aşamaya işaret eder.
İnsanlık tarihi boyunca hep iki uç arasında düşündük. Işık ve karanlık, iyi ve kötü, ruh ve beden, tanrı ve şeytan. Bu ikilikler sadece inanç sistemlerini değil, aynı zamanda düşünme biçimimizi, dünyaya bakışımızı, hatta kim olduğumuzu anlamlandırma şeklimizi şekillendirdi. Düalizm hem kozmosu hem iç dünyamızı düzenleyen bir şema gibiydi. Karmaşık gerçekliği iki temel kutba indirerek anlamaya çalıştık. Bize netlik sundu ama aynı zamanda sınırlayıcı da oldu. Zamanla bu net ayrımlar sorgulanmaya başladı. Modern düşünce, özellikle de bilimsel bakış açısı ve felsefi sorgulamalar bu iki kutuplu evrenin mutlak olmadığını gösterdi. Artık iyi ve kötü arasında katı bir çizgi olmadığını, ruh ve bedenin birbirinden ayrı değil iç içe olduğunu tartışıyoruz. Bugün artık çok daha fazla gri tonun varlığını kabul ediyoruz. Karşıtlıklar sadece savaşmak için değil, tamamlanmak için de var olabilir mi diye soruyoruz. Bu noktada Doğu düşüncesinden gelen yin-yang kavramı belki de bize en geniş perspektifi sunuyor. Çünkü orada karşıtlar birbirleriyle çatışmak için değil, birbirini tamamlamak için var. Anlattık az önce. Karanlık içinde biraz aydınlık, aydınlık içinde birazcık karanlık var. Her şey dönüşüm halinde ve denge zıtların uyumundan doğuyor. Düalizm belki de tek bir doğruyu aramaktan vazgeçip çoklu anlamlara açılmanın bir aracı da olabilir. Belki de mesele iki kutuptan birini seçmek de değil, kutuplar arasında bilinçli bir şekilde salınmayı öğrenmektir. Çünkü biz insanlar yalnızca iyiyle değil, kötüyle de, yalnızca ışıkla değil, gölgemizle de varız. Sonuç olarak düalizm hala bizimle ama artık onu yalnızca bir dünya görüşü olarak değil, bir sorgulama aracı olarak da görmeliyiz. İkilik belki de nihai hakikatin değil, hakikate giden yolların işaretiydi ve o yollar belki de birliğe, belki de çokluğa çıkıyor. Önemli olan yürümeye devam etmek. İşte böyle. İnsanlık tarihine yayılmış bu büyük ikilikler hikayesi sadece inanç sistemlerini değil, sanatımızı, felsefemizi, hatta bilimsel düşünce tarzımızı bile şekillendirmiş durumda. Işık ve karanlık, iyi ve kötü, ruh ve madde, belki de bu zıtlıklar sayesinde hem sorguladık hem de bir şeyleri anlamaya yaklaştık. Ama tüm bu ikiliklerin ardından aklımıza şu soru gelecek. Peki ya birlik, ya evrenin tek bir ilahi kaynaktan doğduğu fikri? İşte tam da bu noktada önümüzde duran büyük bir kavrama geliyoruz. Monoteizm. Haftaya insanlığın tanrı anlayışında yaşadığı bu büyük dönüşümün izini süreceğiz. Yani çokluktan teke, kaostan düzene, çok sesten tek sese geçişin hikayesine. Orada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı ve videomuzu paylaşmayı lütfen unutmayın.